Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'te de dört çocuğa bakıyorum videosu yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, takipçilerimizi gösteriyorum. Birisi Pundik, birisi Menekşe, birisi Beren, birisi de Nike, ay, Nick arkadaşlar. E, videomuza başlayalım. Şöyle başlayalım yazalım hemen. Yazılıyor umarım yani. Şov başlasın yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşımız kendi istediği gibi, arkadaşımız kendi istedikleri gibi davranacaklar arkadaşlar. Ben bir gün boyunca onlara bakacağım. Gerçekten acaba ne zorluklar çekeceğim. Dört arkadaşımız var. Bebekler. Ben de büyük olarak onlara bakacağım ve şov başlasın arkadaşlar. İlk yemek vaktinden başlıyoruz. Hemen şöyle yemek vakti. Ama bayağı bir kalabalık olduğumuz için nasıl bir yemek vakti olacak? Yani beş kişiyiz ve dört tane bebek var. Gelin arkadaşlar. Kim bu ağlayan? Kim bu? Kucağıma gelin arkadaşlar ağlayanlar. Gelin hadi hadi. Ay, yemek kısmı yukarıdaydı. Unuttum arkadaşlar. Gelin arkadaşlar yukarıya gelin. Şimdi bunların hepsini bir arada toplamak da var yani. Zor olacak. Burada otursun bu. Pundik sen de geç. Menekşe sen de geç. Bir kişi eksik. Beren neredesin? Beren'i bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Beren burada kalmış. Beren niye buradasın? Hemen şöyle Beren'i taşıma isteği atalım. Ee, oyun atmış ama ha, atmamış. Güzel arkadaşlar. Hemen Beren'i de götürelim. Ve arkadaşlar şöyle yemek vakti diyelim arkadaşlar. Arkadaşımız buraya oturmuş bile arkadaşlar. Ee, hemen ben de şöyle e, yemeklerini vereyim arkadaşlar. Gerçekten dört çocuk yani biraz zor. Şöyle elimde hiçbir şey yokmuş gibi gözüküyor ama var arkadaşlar aslında. Hemen şöyle tamam Menekşe'nin Nick'ten nasıl deniyor bilmiyorum. Yanlış hitap etmeyeyim şimdi. Ee, tamam sıra şimdi Beren, evet Beren'de. Sıra Pundik'te. Arkadaşlar bayağı bir zorlayacak. Evet elimde varmış, o bug olmuş, ondan gözükmüyormuş. Yeter arkadaşlar. Ee, şimdi oyun parkına gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle oyun alanı. Ee, nereye gidiyorsun arkadaşım? Pundik. Hemen şöyle oyun alanı diyelim. Ve gelin arkadaşlar beni takip edin. Pundik uçtu ya. Pundik nereye uçtun? Arkadaşlar gelin. Gelin. Çocuklar mı desem acaba yani. Oyun alanı diyoruz. Ya ne yapıyorsunuz orada? Pundik ne yapıyorsun Pundik? Gelin arkadaşlar. İki kişi kalmış burada. Bakın gelin. Gel gel gel. <laughs> Ya gel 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 diye çağıracağım yani. Ee, Beren burada bizi bekliyor. Evet hadi gelin arkadaşlar artık. Yani çok fazla kişiyiz ya.
Evet arkadaşlar, şimdi oyun alanına gidelim. Bu arada bu e, dört kişilik beş kişilik bir arabam var Allah'a şükür. Umarım hiçbir arkadaşımızda bug olmamıştır ve rahatça binebilirler. Biz çünkü videodan önce bir bug yaşadık arkadaşlar ve hiç hoş değil. Arkadaşlar hadi binin. Bakın Menekşe bindi, Beren de bindi. Pundik, Nick siz de binin. Pundik sen de öne bin. Pundik artık öne bin. Evet, şimdi oyun alanına gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle uçalım. Hemen arkadaşlar e, oyun alanında oyunlar oynayacağız. Şöyle hemen şuradan yukarıya çıkalım. Gelin arkadaşlar. Umarım toplayabilirim sizi rahatça ya. Çok da emin değilim. E, bir de küçük çocuk gibi davranıyorlar ya arkadaşlar. Yani o, o konu biraz beni zorlayacak gibi geliyor. Evet, Nike geldi. Oturun arkadaşlar. Burada bir kalabalık bir topluluk var. Ne olduğunu an... Pundik suya mı düştün? Beren sen de mi suya düştün? Arkadaşlar gelin. Ama ne olur <laughs> boğulma yapmayın. Yani o beni çok zorluyor. Beren gel. Beren'i taşıma isteği mi atalım? Ya, arkadaşlar böyle aslında özel dünya açmak istiyorum ama biliyorsunuz ki açamıyorum. Ya arkadaşlar Menekşe diyelim o zaman özel dünya açsın. Ya da gerek yok arkadaşlar. Daha çok zor olsun bence. Bundan sonra hep özel dünya açarak yapacağım herhalde tabii. Arka- Arkadaşlar neredesiniz? Gelin gelin gelin. İki kişi eksik. İki kişi nerede? Nerede o iki kişi? Ya bu neymiş ya? Çocuklara bakmak bu kadar zor mu arkadaşlar? Nerede o Beren arkadaşımız? Suya daldı. Ben hemen şöyle... Herhalde arkadaşlar bir dakika şöyle aşağılara bakın. Arkadaşlar siz niye atladınız? Aa, iş git gidiye zorlaşıyor. Heh, buradasınız. Hepiniz buradasınız. Okey tamam. Orada şu an iki kişi var. O iki kişi. Gelin artık. Pundik burada. Tamam. Menekşe tamam. Heh, topladık arkadaşlar sonunda ya. Hadi gelin arkadaşlar, bakın kaybolmayın ha. Çocuksunuz siz daha. Bakın suya dalmayın ama zor zor. Şöyle gel yazalım. Ay zaten yazılıymış. Gel gel gel. Gelin arkadaşlar, bakın daha çok zorlaştırmayın lütfen. Ee, burada bir tane ayılı ev geldi biliyorsunuz ki ben burayı oyun parkı olarak şey yapmayı düşünüyorum. Hatta içine girelim arkadaşlar. Gelin içine girelim. Arkadaşlar neredesiniz? Ay Pundik niye oraya gittin ya? Biz içine gittik. Pundik gel. Arkadaşlar neredesiniz? Ne yapıyorsunuz orada? Halay mı çekiyorsunuz? Halay çekmeyin lütfen. Beren sen de gel. Arkadaşlar ya gerçekten çok zor olacak. Dört nedir ya? Dört nedir? Hadi ikiyi anladım. Dört nedir ya? Çok zor arkadaşlar. Bu ne böyle? Herhalde Be- Beren'i şu an oyuna attı. Biz de bunlar burada iki kişi mi? Üç kişi olun ya lütfen. Heh, Allah'a şükür üç kişi. Neyse bunlar zaten buradan çıkamıyorlar bebek olduğu için. Sadece orada Beren kaldı. Beren de herhalde oyundan atıldı diye düşünüyorum. Ay yanlış kişi yaptık. Ya durun ağlamayın bir. Arkadaş bir dakika.
Bir dakika ya. Burada bir arkadaşınız, kardeşiniz kalmış ya. Hadi artık hadi. Oyun parkında sonunda geldi arkadaşımız. Tamam, onu da buraya getirin. Arkadaşlar sakin, siz nasıl çıktınız ya? Arkadaşlar sakin, sakin arkadaşlar. Ee, siz de gelin, hadi gelin gelin. Oyun parkına geldik arkadaşlar. Ben tabii dışarı çıkacağım. Onlar orada oynayacaklar. Menekşe sen de geç. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İçeri girin. Aa Beren ne yaptın? Beren ne yaptın? Arkadaşlar Beren'i heh, tamam iyi <laughs> kurtulduk. Kurtardık Beren'i ya. Arkadaşlar içeri gelin, ne kadar zormuş ya. Valla ne zor bir video fikriymiş ya. Zaten oyun da kasıyor. Pundik, Nick, içeri girin Menekşe. Menekşe <laughs> içeri girin. Oyun alanı diyelim arkadaşlar. Nerede oyun alanı yazısı? Oyun alanı yazısı niye gittin ya? Şimdi ben bunu yazana kadar arkadaşlar gidecekler. Heh, gördüm. Ay görememişim o başta yazanı ya. Oyun alanı. Hadi oynayın arkadaşlar. Vallahi burası gayet iyi. Kaydırak falan var. Menekşe hadi oyna. Evet arkadaşlar şöyle bakın kaydırak falan var. Pundik oynuyor. Menekşe herhalde oyundan çıktı herhalde. E, Menekşe de gelir arkadaşlar. Ha burada, tamam buradalar. Çok iyi. Benim oyunum kasmış demek ki. Pundik çıkma Pundik. Oyna oyna Pundik. Ben de şöyle içeri gireyim hatta sizin yanınıza. Şöyle bir tane top alıp fırlatayım arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar hadi siz de toplarla oynayın ya. Ben sizi getirdim bu kadar. Neyse hadi gelin çıkalım artık arkadaşlar. Nereye gidelim? Ee, nereye gidebiliriz arkadaşlar? Sizce nereye gidelim? Ee, Monster Lab'e gidemeyiz. Çünkü bebekler. Ee, pizzaya gidebiliriz ama daha yeni yemek yediler. Ee, parti alanına gidebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar gelin size taşıma attım. Son bir şey, tamam aa, içeride kaldı. Arkadaşlar siz taşıma atmayın. Siz taşıma atınca içeride kalıyorlar. Bebek olduğunuz için, ikinizin de boyu kısa olduğu için içeride kalıyorlar arkadaşlar. Binin bakın Pundik bindi, Menekşe bindi. İki kişi kaldı hadi arkadaşlar. Bu bayağı bir zor bir şeymiş arkadaşlar. Bu ne ya? Vallahi ben hiç böyle bir şey hayal etmemiştim. Hayır başkası binmesin. Beren Beren sen bin. Ya hayır ya. Bozuyorlar böyle. Niye biniyorsunuz? Hadi binin arkadaşlar. Beren hadi Menekşe Menekşe hadi hadi hızlı olun hızlı olun hızlı olun. Hadi arkadaşlar bakın biraz uzaklaşın. O kişi oyundan çıkma. Oh çok şükürler olsun. Beren sende kaldı. Umarım bug olmamıştır. Hadi Beren. Beren hadi Beren. Dondurma istiyorlar. Tamam dondurmaya gideriz. Tamam. Tamam arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Umarım yine beni taşır mısın? Tamam arkadaşlar sizlerden birisi taşısın hemen inip lütfen. Ee, biriniz taşısın arkadaşlar. Ben taşıyamam çünkü.
Evet Menekşe taşı e, istek at ve bin. Biliyorsundur zaten o kadarını. Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Lütfen lütfen vaktimiz geçiyor. Hadi arkadaşlar. Ya hayır baş... Arkadaşlar siz beni takip edin. Gelin. Arabaya binmeye hiç gerek yok. Zaten dondurmacıya gideceğiz. Ya lütfen başkası onları taşımasın ya. Bunlar benim ya. Bunlar benim. Gelin arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Şu an bir tanesi nereye gitti? Pundik ne yapıyorsun Pundik? Arkadaşlar gelin Beren, Menekşe, Nike, hadi gelin arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Dondurma yiyelim. Burada zaten bir kişilik yer yok. Okuma zamanı diyor. Gelin biz burada oturalım arkadaşlar. Buraya tam sığarız. Gelin dondurmanızı alıp gelin arkadaşlar. Hangi dondurmayı istiyorsanız alabilirsiniz. Vallahi ben şunu alacağım arkadaşlar. Hangi dondurmayı istiyorsanız alabilirsiniz. Bence şu küçük yerlere oturmayalım. Gelin buraya oturalım. Gelin. Oturamıyoruz ya. Heh, oturduk. Hadi arkadaşlar oturun buraya. Menekşe buraya gel. Anne. Ta- ne ne? <laughs> Vallahi çok zormuş arkadaşlar. Bir yandan oyun kasıyor kalabalık olduğumuz için. Ee, Pundik, Menekşe gelin buraya. Ben gitmeliyim diyor. Tamam gidebilirsin arkadaşım. Ee, okuma zaman diyor. Tamam arkadaşlar bir şeyler okuyalım madem. Ee, gelin arkadaşlar buraya bir şeyler okuyalım. Pundik Pundik. Gel gel şöyle gel yazalım gel. Yemek tamam arkadaşlar. Yemek yemek istiyor. Yemek ver diyor. Ee, herhalde gerçek hayattan bahsediyor arkadaşlar. Hoşça kal diyor. Tamam hadi okuma zamanı. Hadi kitap okuyacağız. Dondurmamızı yediğimize göre arkadaşlar kitap okuyacağız. Hadi gelin. Önüme oturun arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız şu an eve gidecek. Bir yemek yiyecek arkadaşlar. Ee, şöyle oturalım arkadaşlar. Hadi. Kitap okuyorum sizlere. Şöyle hemen şuradan peri masalı yazalım. Pe, e, peri anne bana pe, peri melek anne diyelim arkadaşlar. Peri melek anne bana böyle olsun arkadaşlar. Bu arada arkadan gelen sesler için kusura bakmayın, dışarıdan geliyor. Dışarıda bir şeyler <laughs> oluyor, ben de bilmiyorum. Ee, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen şöyle okuyalım. Masal yazalım. Belki masalda da bir şey çıkar. Bilmiyorum yani. Hmm, burada bir şey çıkmadı. Ee, çalışmak diyor arkadaşlar. Çalışmak diyelim. Hemen şuradan Peri Melek Anne diyelim. Peri Melek Anne bu elbiseyi bana ver diyelim. Evet arkadaşlar bence e, yani yeter. E, kitap okumak yeter ve yerde okuduk unutup. E, bir dakika bu araç etmiyor. E, bakalım başka aracım yok bundan başka. Bununla gideceğiz o yüzden maalesef arkadaşlar. Ama ben bu aracı çok seviyorum. Evet Pundik bindi. Menekşe, Beren sen kaldın sadece. Ama Beren bisikletli olmaz. Bisikletli olmaz.
O zaman herkes bisikletle gitsin arkadaşlar. Herkes bisikletle gitsin. Hadi arkadaşlar bisikletlerinizi kapın ve gidelim. Beren neredesin? Arkadaşlar çok zor. Beren nerede? Bisikletlerinizi kapın. Bisikletle eve gidiyoruz. Beren şu an gitmiştir var ya. Beren uzaya mı çıktın? Ne yapıyorsun? Gelin arkadaşlar zaten eve gideceğiz. Evin yolunu biliyorsunuz. Ay ıslandık ya. Üstümüz var ya. Mahvoldu. Ben direkt eve ışınlansam ne olur? Ee, biraz haksızlık mı olur? Bir bakalım. Ee, gitmiş arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ee, eve ne olur başkaları girmesin. Heh, iyi. Arkadaşlarımız da eve gelsin arkadaşlar. Ama ben onları bıraktım ya. Şimdi böyle olmaz ki. O değil de biz e, videoya dört çocuk diye başladık. İki çocuk kaldı ya. Var ya. <laughs> Ben nasıl baktım arkadaş böyle. Hadi arkadaşlar evimin önüne gelin. Şöyle gördüklerimi gör, gör, şurada Pundik. Mesela Pundik'in yanına hemen şöyle takas e, taşıma isteği atalım. Pundik gel, niye alıyorsun Pundik? Öbür arkadaşımız nerede? Öbür çocuk nerede ya? Var ya dört çocukla başladık. Şu an iki çocuk. Var ya yok böyle bir şey. Nerede diğer arkadaşımız? Burada değil mi? Bir kontrol edelim arkadaşlar. Evet Beren de burada şu an. Ee, Beren de burada. Neredesin arkadaşlar? Neredesiniz? Çıldıracağım. Ya ne kadar zormuş arkadaşlar. Pundik gel bin şuna birlikte arayalım ya. Ne kadar zormuş arkadaşlar. Hadi binin. Ondan sonra tablet oynayalım arkadaşlar. Yani e, oyunda tablet oynayalım. E, Menekşe neredesin? Bene- Menekşe'yi arıyoruz arkadaşlar şu anda. Menekşe. Beren de oyuna geldi. Tekrardan katıldı bizlere. E, neredesin ya? Menekşe buradasın. Tamam gel Menekşe. Gel. Hemen şöyle gel yazalım. Bulduk sonunda Menekşe'yi. Menekşe yer yok. Yer yok. Yer yer. E, gel. Ne oldu ya? Ha, Menekşe nereye ışınlandı? Menekşe neredesin? <laughs> Arkadaşlar var ya olanlar oluyor. Ne oluyor ya? Beren de katıldı arkadaşlar. Ne oluyor ya? <laughs> Kaç kişi var burada şu anda? Valla üç, tamam üç kişi var. Normal zaten birisi yemek yemeye gitti. Diğerleri nerede? Şurada birisi var. Bakalım şuna. Arkadaşlar neredesiniz? Vallahi çıldıracağım. Hayır ya. Git git. O benim. Git. <laughs> Gel. Beren neredesin? Ay Beren diyorum. Pundik. Arkadaşlar ne oluyor ya? Böyle her şey karıştı var ya. Diğer arkadaşımız nerede? Heh. Oh be Menekşe. Menekşe. Menekşe ne ara büyüdün arkadaşım? Heh. Küçüldü. Küç Arkadaşlar büyümeyin. Arkadaşlar size ne oluyor?
Bir pundik küçük kalmış pundik. Neyse arkadaşlar. Bir videonun devamı da böyle olsun arkadaşlar. Videosu benden, kanala abone olmak da sizden. Ben niye bebeğim ya, bekleyin. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.